Ustam selamun aleyküm.
Aleykümselam hocam. Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun böyle ustam bizlere?
Hocam imal, imal devam.
Saat kaçta mayaladın bunları?
Saat 5.30 gibi geliyorum hocam.
Sabahın 5.30'unda.
Evet hocam.
Rızkımın peşindeyim diyorsun.
Rızkımın peşindeyim, evet.
Evet maşallah o buralar ne deniliyor şimdi buna?
Allah rızkımıza kefil. Bu açma, bu açma hocam.
Açma simit mi?
Sade açma.
Sade açma simit.
Evet, bu tereyağlı. Bu tereyağlı hocam.
Tereyağlı simit.
Evet.
Oo maşallah.
Bunlar kaşarlı hocam.
Kaşarlı.
Evet, sipariş üzerine böyle çeşitler yapıyoruz içerilerinde.
Yani vatandaş, müşteri şundan da şundan da çıkartır mısınız diyor değil mi?
Sıcak sıcak, sıcak sıcak. Evet, bunlar da Öztürk simit.
Öztürk simit yani tereyağlı simit mi?
Evet. Hayır, o normal simit hocam.
Ha bu senin kendi özel şeyin, tasarımın.
Evet, evet, evet. Yani bütçeye uygun.
Gerçi onlar da tasarımın zaten. Ha biri tereyağlı, biri tereyağsız diyorsun.
Evet, biri tereyağlı, biri normal.
Maşallah mutfağında hijyenmiş böyle güzel ya.
Teşekkür ederim hocam.
Allah işlerini güzel versin.
Şu an dağınık, şu an dağınık doğru.
Yani o olsun, halkın gözünün önünde yapıyorsun.
Evet.
En azından şöyle tertemiz bir hijyenle. Bir de şurada bir şeyi gördüm. Güzel bir enteresan bir söz gördüm. Güldüm sabah sabah.
Evet, evet hocam.
Ne deniliyor buna ustam?
Hocam fiyatlar sürekli değişiyor.
Fiyatlar sürekli değişiyor diyorsun.
Aynen öyle hocam. Yani bunun yani bu stokçuluğun önüne geçilmesi lazım diyorum ben.
Yani bir el atılsın diyorsun devlet tarafından değil mi?
Ya, tabii tabii yani devletimizin gücü yerinde.
Yoksa mağdur oluyorum diyorsun.
Yani devletimizin buna müdahale etmesini istiyoruz.
İnşallah. Yani bugün poğaçalarımız ne kadar mesela? Bana şuradan sıradan sayar mısın?
Şu anda poğaça fiyatlarımız 3,5 lira hocam. Tereyağlılar 5 lira. Yani fiyatlar yani her an ne olacağı belli değil.
Şu tereyağlıyı nereden öğrendin? Yani kim soktu bu
Tereyağlı ya kendi içeride imalatta kendi tasarımımızca bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
dedin. Öbürü de Öztürk simit mi oluyordu en uçtaki?
Evet, bu Öztürk, evet. <laughs>
<laughs> Öztürk yanındaki tereyağlı diyorsun.
Evet, tereyağlı simit. Diğerleri de poğaça çeşitleri şu an.
Ustam adımızı da şöyle bir tanıtsak kendimize.
Hocam ismim Mustafa Öztürk.
Kaç yıldır bu mesleğin içindesin?
17 yıldır bu mesleğin içindeyim hocam. Yaş 35'e dayandı.
17 yıldır bu meslek. Yaş 35'e dayandı. Evli miyiz, bekar mıyız, çoluk çocuk var mı?
Evet. Evlenmek üzereyim Allah nasip ederse.
Allah'ım inşallah niyetin hayırlara vesile olsun diyelim.
İnşallah. Amin, amin.
Tamamını erdirsin.
İnşallah hocam. İnşallah hocam.
Ustam nerede öğrendik bu ustalığı?
Bunu gurbette öğrendik hocam. Yani İstanbul'da, Tekirdağ'da, o bölgelerde, sonra buralarda işte kendimizi yetiştirdik.
İstanbul'da öğrendik diyorsun.
Evet.
Tek mi çalışıyorsun?
Tek çalışıyor yani aile şirketi diyelim.
Ayrıca başka pastaneniz var mı şu anda buna benzer?
Ailecek.
Yani poğaça imalatı üzere.
Şu anda tek bu yani. Yani Öztürk sadece bu yani. Bana ait yani ürünler burada.
Öztürk bir bana ait diyorsun.
Tabii Öztürk var.
Sabah müşteri geliyor sıcak sıcak.
Evet.
Az üretiyorum, öz üretiyorum. Sıcak sıcak yesinler gitsinler istiyorum diyorsun yani.
Aynen. Aynen öyle hocam.
Allah bereketli eylesin diyelim ustam. Bir de şu dışarıda aynada bir yazı gördüm.
Amin.
O aynadaki yazıyı. <laughs> Ne yazıyordu orada?
Ona da bak, evet. Hocam tereyağlı simit vardır, kalmamış da olabilir.
Tereyağlı simit vardır.
Kalmamış da olabilir.
Kalmamış da olabilir. Ona göre erken davranın diyorsun.
Evet, evet.
Evet, tanıtım amaçlı yani bir reklam videosu.
Evet, burada da abilerimiz var. Abim sizi de tanıyalım bu ara.
Vallahi ben konuşmayayım fazla. Fazla konuşmayayım, bırak.
Adımız nedir, soyadımız nedir sadece?
Rüstem Işık.
Rüstem.
Her an fiyatlar değişebilir hocam.
İnşallah düşsün diyelim.
Ama tereyağlı vardı ya.
İnşallah hocam. Temennimiz o yönde.
Tereyağlı simit vardı ya. Ondan ver ondan.
Değil mi?
Evet, tereyağlı.
Hayırlı işler olsun ustam.
Simit vardı ya ondan tane.
Hocam teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olasınız.
Bekliyorum.
Evet.
Tereyağlı simit.
Sabah şeyi ha.
Evet Sezai abim, sen de vergi dairemizin meşhur çaycısısın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, bu ara işine doğru gidiyorsun yani çayları demlemeye. Hamdolsun abim. Hayırlı işler olsun inşallah. Görüşürüz abim. Ustam selamun aleyküm.
Aleykümselam hocam. Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun böyle ustam bizlere?
Hocam imal, imal devam.
Saat kaçta mayaladın bunları?
Saat 5.30 gibi geliyorum hocam.
Sabahın 5.30'unda.
Evet hocam.
Rızkımın peşindeyim diyorsun.
Rızkımın peşindeyim evet.
Evet maşallah, o buralar ne deniliyor şimdi buna?
Allah rızkımıza kefil. Bu açma, bu açma hocam.
Açma simit mi?
Sade açma.
Sade açma simit.
Evet, bu tereyağlı. Bu tereyağlı hocam.
Tereyağlı simit.
Evet.
Oo maşallah.
Bunlar kaşarlı hocam.
Kaşarlı.
Evet, sipariş üzerine böyle çeşitler yapıyoruz içerilerinde.
Yani vatandaş, müşteri şundan da şundan da çıkartır mısınız diyor değil mi?
Sıcak sıcak, sıcak sıcak. Evet, bunlar da Öztürk simit.
Öztürk simit yani tereyağlı simit mi?
Evet. Hayır, o normal simit hocam.
Ha bu senin kendi özel şeyin, tasarımın.
Evet, evet, evet. Yani bütçeye uygun.
Gerçi onlar da tasarımın zaten. Ha biri tereyağlı, biri tereyağsız diyorsun.
Evet, biri tereyağlı, biri normal.
Maşallah mutfağında hijyenmiş böyle güzel ya.
Teşekkür ederim hocam.
Allah işlerini güzel versin.
Şu an dağınık, şu an dağınık çoğunlukla.
Yani o olsun, halkın gözünün önünde yapıyorsun.
Evet.
En azından şöyle tertemiz bir hijyenle. Bir de şurada bir şeyi gördüm. Güzel bir enteresan bir söz gördüm. Güldüm sabah sabah.
Evet hocam.
Ne deniliyor buna ustam?
Hocam fiyatlar sürekli değişiyor.
Fiyatlar sürekli değişiyor diyorsun.
Aynen öyle hocam. Yani bunun yani bu stokçuluğun önüne geçilmesi lazım diyorum yani.
Yani bir el atılsın diyorsun devlet tarafından değil mi?
Yani tabii tabii yani devletimizin gücü yerinde.
Yoksa mağdur oluyorum diyorsun.
Yani devletimizin buna müdahale etmesini istiyoruz.
İnşallah. Yani bugün poğaçalarımız ne kadar mesela? Bana şuradan sıradan sayar mısın?
Şu anda poğaça fiyatlarımız 3,5 lira hocam. Tereyağlılar 5 lira. Yani fiyatlar yani her an ne olacağı belli değil.
Şu tereyağlıyı nereden öğrendin? Yani kim soktu bu?
Tereyağlı ya kendi içeride imalatta kendi tasarımımızca bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Dedin. Öbürü de Öztürk simit mi oluyordu en ucdaki?
Evet, bu Öztürk, evet.
<laughs> <laughs> Öztürk yanındaki tereyağlı diyorsun.
Evet, tereyağlı simit. Diğerleri de poğaça çeşitleri şu an.
Ustam adımızı da şöyle bir tanıtsak kendimize.
Hocam ismim Mustafa Öztürk.
Kaç yıldır bu mesleğin içindesin?
17 yıldır bu mesleğin içindeyim hocam. Yaş 35'e dayandı.
17 yıldır bu meslek. Yaş 35'e dayandı. Evli miyiz, bekar mıyız, çoluk çocuk var mı?
Evet. Evlenmek üzereyim Allah nasip ederse.
Allah'ım inşallah niyetin hayırlara vesile olsun diyelim.
İnşallah. Amin, amin.
Tamamını erdirsin.
İnşallah hocam. İnşallah hocam.
Ustam nerede öğrendik bu ustalığı?
Bunu gurbette öğrendik hocam. Yani İstanbul'da, Tekirdağ'da, o bölgelerde, sonra buralarda işte kendimizi yetiştirdik.
İstanbul'da öğrendik diyorsun.
Evet.
Tek mi çalışıyorsun?
Tek çalışıyor yani aile şirketi diyelim.
Ayrıca başka pastaneniz var mı şu anda buna benzer?
Ailecek.
Yani poğaça imalatı üzere.
Şu anda tek bu yani. Yani Öztürk sadece bu yani. Bana ait yani ürünler burada.
Öztürk bir bana ait diyorsun.
Tabii Öztürk var.
Sabah müşteri geliyor sıcak sıcak.
Evet.
Az üretiyorum, öz üretiyorum. Sıcak sıcak yesinler gitsinler istiyorum diyorsun yani.
Aynen. Aynen öyle hocam.
Allah bereketli eylesin diyelim ustam. Bir de şu dışarıda aynada bir yazı gördüm.
Amin.
O aynadaki yazıyı. <laughs> Ne yazıyordu orada?
Ona da bak, evet, evet. Hocam tereyağlı simit vardır, kalmamış da olabilir.
Tereyağlı simit vardır.
Kalmamış da olabilir.
Kalmamış da olabilir. Ona göre erken davranın diyorsun.
Evet, evet. Evet, tanıtım amaçlı yani bir reklam yani.
Evet, burada da abilerimiz var. Abim sizi de tanıyalım bu ara.
Vallahi ben konuşmayayım ben. Fazla konuşmayayım, bırak.
Adımız nedir, soyadımız nedir sadece?
Rüstem Işık.
Rüstem.
Her an fiyatlar değişebilir hocam.
İnşallah düşsün diyelim.
Ama tereyağlı vardı ya.
İnşallah hocam. Temennimiz o yönde.
Tereyağlı simit vardı ya, ondan ver ondan.
Değil mi?
Evet, tereyağlı.
Hayırlı işler olsun ustam.
Simit vardı ondan tane.
Hocam teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olasınız.
Bekliyorum.
Evet.
Tereyağlı simit.
Sabah şeyi ha.
Evet Sezai abim, sen de vergi dairemizin meşhur çaycısısın.
Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam, bu ara işine doğru gidiyorsun yani çayları demlemeye. Hamdolsun abim. Hayırlı işler olsun inşallah. Görüşürüz abim.